Bugün arkadaşlarımla birlikte gerçekçi arabalarla yolculuk yapacağız. Ve bu yolculukta başımıza gelecek çeşitli oyunlardan geçmeye çalışacağız. En sonda ise Frontman bize tuzak kurmuş. Sizce bundan kurtulabilecek miyiz? Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arabalarla yolculuğa çıkacağız. Yanımda ise üç tane çocuk var. İlk olarak kedi çocuk var. Hoş geldin kedi çocuk.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Duruşum nasıl peki Enes amca, baksana.
Vay güzel. Hoş geldin örümcek bebek. Sen de bayağıdır yoktun.
Merhaba kardeşim Enes amca, nasılsın bakalım? Bugün burada güzel bir yolculuk yapacakmışız. Bana ihtiyaç varmış.
Bir de olmazsa olmaz tabii ki de bebek Sonic var.
Ben siz oyayım arkadaşlar. Ben de uymalıyım bu şeyi de tabii ki.
Evet bebek Sonic, biliyoruz. Burada ise araçlarımız var. Fakat bu araçların tekerlekleri ve motorları yok. Bunları bulmalıyız ilk olarak. İlk görevimiz bu. Hadi herkes etrafa baksın. Burada bir sandık var. Evet, tekerlekleri buldum ben arkadaşlar. Bir tane tekerlek eksik.
Onu da ben taktım oydu.
Şimdi motorlar eksik. Motorları bulmalıyız.
Enes amca kardeşim gel bak, yukarıda bir yer var gibi. Enes amca ben burada buldum. Bak motorlar burada.
Motorlarımızı taktık. Ee, başka yok mu?
Yo, iki tane çıktı.
O zaman eksik var.
Enes amca bir bakar mısın? Burada bir tane sandık koydum.
Aa, harbiden sandık var. Ve motorlar var. Tamam, alın motorları, takalım ve buradan gidelim. Ee, bu motorlar çalışmıyor arkadaşlar. Nasıl gidecek?
Enes amca galiba benzinleri eksik.
Doğru söyledin. Benzinler de burada. Ben taktım bir tanesine. Yolculuğumuz başladı. Bakalım bizi ileride ne bekliyor.
Benim motorum acayip hızlı. Baksanıza nasıl hızlıyım.
Yavaş ol, yavaş ol. İleride bir şey var.
Ay!
Oo, bebek Sonic ne yaptın? Ağacı aleve verdin. Ne yapıyorsun?
Enes amca ağaç yanıyor, yardım edin.
Orman yangına çıkarttı. Çabuk söndürün, söndürün, söndürün.
Bebek Sonic ne yapıyorsun ya?
Tamam, düzelttik burayı. Hadi birimizin arkasına atla. Benim atlamazsan iyi olur.
Tabii ki de şimdi atlayacağım Enes amca. Kimin arkasına atlayayım canım amcam?
Of ya, bir türlü kurtaramıyor senden ya. Şuraya geçelim. Oha, tuzak yapmışlar buraya. İlk yerimiz burası galiba. Gelin bakalım. Evet, ilk yerimize geldik. Burası ilk yerimiz olmalı. İçeride Squid Game bebeği var. Evet çocuklar, hazırsanız ikinci arabamıza geçiyoruz. Külüstür ama olsun. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Umarım dönmez arkası. Döndü.
Sakın hareket etmeyin ha. Kafasını çevirdiğinde hareket edin. Aynen öyle. Çevirdi. Yürüyün çabuk çabuk. Anam. Olamaz. Beni gördü arkadaşlar.
Ve örümcek bebek. Koş koş koş. Koşsanıza çocuklar.
Aa, şey, korkuyorum. Aa, olamaz. Bebek Sonic Allah seni kahretmesin. <laughs> Enes amca nasıl yaptım?
Sen çok kötü bir çocuksun ya. Her neyse, arabayı aldık. Benim istediğim renkte geldi. Turuncu, beyaz ve kırmızı var.
Ne oluyor kardeşim? Küçük bir şakaydı, yapmayın ya. O şakaydı diyorum. Gel buraya Bebek Sonic senin yüzünden olduk. Aşağıya in.
<laughs> Durun durun, birbirinizi dövmeyin. İlerideki arabalar umarım çok güzel olur ya. Çok merak ediyorum ilerideki arabaları. Hadi devam edelim.
Enes amca ben atladım gidiyorum.
Evet, dikkat edin, bir yere çarpmamaya çalışın. Burada su var tabii ki de. Böyle rampadan hu hu. Eyvah, burada lav var. Hemen bu lavı da geçelim. Çöp konteynerine dikkat edelim. Kaktüs var. Oha. İnşallah ileride böyle kötü şeyler olmaz ya. Başımıza kötü bir şey gelmez. Ha, burada lav var. Şuradan geç geç geç. Tamam geçtim. Geldim bebek Sonic, arkandayım. Diğerleri de geliyor yavaş yavaş, görüyorum. Başka bir yere geldik. Bakalım burada bizi ne bekliyor. Çok merak ediyorum. Hadi arabaları şuraya kenara çekelim.
Kardeşim Enes amca ben biraz buraya vurdum ya.
Sorun yok herhalde. Bir şey demezler diye düşünüyorum. Aa, burası çok iyiymiş ya. O zaman bir kişi yapmayacak. Kim yapmamak ister?
Ben de yapmak istiyorum. Olur mu? Kardeşim Enes amca bence bebek Sonic'e en zorunu verelim. Evet Enes amca inşallah yapamaz.
Tamam tamam bebek Sonic, sen e, yıldızı alıyorsun.
Neden ya?
Çünkü onlara zarar verdin. O yüzden. Hadi bakalım, ben de daireyi alıyorum. Siz de üçgen alın çocuklar. Başlayalım kırmaya. Süremiz var mı bilmiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Sonrasına bakalım açılacak mı araç? Burada güzel bir araba var. Bayağı güzelmiş bu arada. Şurayı hemen hızlı bir şekilde yapalım. Bakalım. Bitti. Kiminki kaldı? E açılmadı araba.
Allah Allah bir sorun mu oldu acaba?
Bebek Sonic, galiba senin burada fazla blok kırmışsın.
Eyvah. Aa.
Arabayı da alamayacağız galiba.
Nasıl alamayız Enes amca ya? Kazmamız var direkt kırak işte.
Hadi kırın bakalım. Aracı alalım. Umarım kimse bize kötü bir şey söylemez. Kapısının oraya kadar kıralım ve arabaya binelim. İlk ben biniyorum. Bakalım nasıl. Çalıştırdım bakalım. Oho! Çocuklar çok iyiymiş bu araba. Acayip güzel. Evet, ben de aracımı aldım ve toplamda dört araba olduk. Şu, şu pembe olan da kim ya?
Bana pembe kaydı Enes amca.
Tipe bak. <laughs> Sen o arabadan nasıl önünü görüyorsun?
Ayıp oluyor Enes amca ben de görüyorum.
Nasıl görüyorsunuz ya? Neyse tamam. Hadi bakalım. Gidelim. Oo, rampa var. Bakalım rampadan kim nasıl atlayacak merak ettim. Oo, dikkat edin çocuklar, çok hızlısınız. Başınıza bir şey gelmesin. Eyvah. Ben de dikkat etsem iyi olur. Çünkü ağaçlara çarpabiliriz buralarda. Bastım gaza, geliyorum. Hadi bakalım. Huhu, çok eğlenceli ya. Arkadaşlarımla birlikte araba sürüyorum. Eyvah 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 eyvah, geçtim sizi çocuklar. Rampalar var. Rampaları geçelim. Aa! Tamam, sorun yok, geçtim. Dikenlere batıyordum az kalsın. Evet. Üçüncü yere de geldik. Bakın burası da üçüncü yer galiba. Bu araba acayip iyi. Ne oluyor ya?
Enes amca kardeşim patladım ya.
Örümcek bebeğin arabası patladı. Yapacak bir şey yok, neyse. Zaten bu arabaları kullanmayacağız. Yenisine geçeceğiz. Şu arabaya bakın, G T R. En sevdiğim arabalardan birisi. Çok güzel.
Keşke benim olsa.
Burayı yaparsak bizim olur. Hadi gelin şurayı yapalım.
Bu çok zor Enes amca ya. Ben önden gitmem.
<laughs> Bebek Sonic. Kim önden gitmek ister ikinci olarak?
Enes amca kardeşim.
<laughs> Örümcek bebek düştü. Tamam, birinciyi geçtik. İkinci hangisi olabilir? Kedi çocuk sen geç bu sefer de, ben geçmiyorum.
Aa,
Acaba hangisi? Şu gibi. Şunu atlayayım. Tamam doğru. Tamam doğru. Valla soldaki. Oo soldakiymiş. Sağdaki. Bakalım. Yes. Soldaki. Hayır.
Enes amca kardeşim beni görün. Bakın ben şimdi nasıl yapıyorum. Ben Tarzan'ım bu konuda.
Hadi bakalım devam et. Bebek Sonic koş.
Aa!
Ben burayı diyorum. Aa!
Enes amca nasıl düştü ya? <laughs> Çok komikti.
O zaman sıra sende. Geç bakayım. Sen yap. Hangisi olduğunu görelim.
Ha tabii ta takip et beni. Ben şimdi yapıyorum Enes amca. İzleyin beni.
Tamam izliyorum. Oho çok iyi. Hadi bakalım sonucu da yapacaksın.
Haha işte geçtim. Çok iyi.
Helal olsun valla. Kedi çocuk. Bakalım sandıkta ne var? Oo silah ve kılıç var. Ben şu altın olan e, silahı almak istiyorum. Ve patlayıcımız var. Bakalım bu patlayıcıyla ne yapacağız? Bakalım. Aa, arabanın içine geldim direkt. Evet bu arabayı buradan çıkarmamız için galiba şu patlayıcıyı koymamız gerek. Uzak dursun herkes.
Dikkat edin patlıyor.
Neden bunu da buraya koydun? Bir tane yeterli olurdu. Arabaları aldık. Kırmızıda örümcek bebek, mavi de bebek Sonic, gride ise kedi çocuk var. Şimdi arabaları aldık gidiyoruz. Güzel arabalar ya. Moru ben aldım bu sefer. Güzel bir renk olduğu için. Buradan bastık gidiyoruz. İşte diğer yere de geldik. Bakalım burada bizi ne bekliyor? Çok merak ediyorum. Hemen arabaları şöyle kaydırarak durduralım. Huhu. Tamamdır. Çok iyi oldu.
Ben de kaydırdım Enes amca, nasıl oldu kardeşim?
İyi oldu. Kedi çocuk da kaydırdı.
Enes amca ben de kaydırdım. Bebek Sonic kaydırmadı bir tek.
Bizi ne bekliyor? Oo, aşağıda galiba ölüm yeri var. Karşıda ise Rolls Royce var. Çok iyi araba o arkadaşlar.
Enes amca benle kedi çocuk yapmak istiyoruz. İzin verir misiniz?
Tamam o zaman tur gibi olsun. O zaman kedi çocukla siz yapın. Sonrasında örümcek bebekle biz mi yapalım?
O zaman öyle yapalım.
Tamam. Hadi bakalım örümcek bebek, biz de seninle yaparız.
Enes amca kardeşim bana öyle bakma. Ben seni yeneceğim.
Hadi o zaman arkadaşlar başlatıyorum. üç, iki, bir başla. Başladılar. Bakalım kim ölecek? Sona kalanla da hey! Kırmızı bloğun üstüne çıkma yok. Kırmızı bloğun üstüne çıkan elenir. Bakalım kim çıkacak? Çok merak ediyorum. Evet, kedi çocuk düştü.
<laughs> Yendim işte bu.
Sıra örümcek bebek de bizde. Bakalım kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Hadi örümcek bebek başlayalım. Arkadaşlar sizce kim kazanır? Yorumlarda yazın bakalım.
Enes amca kardeşim ben hafif birisi değilim ha. Beni hafife alamazsın. Aa.
İşte bu. Yaşasın. Örümcek bebeği yendim.
Şuna senle benden Enes amca. Göreceğiz şimdi kim daha profesyonel.
Tamam bebek Sonic. Hadi görelim. Hazırsan başla. Gel bakalım buraya. Seni şimdi geberteceğim. Al sana. Ne oldu? Tabii ki gelemezsin. Yemez değil mi? Gel gel hadi. Yemiyor mu? Tabii yemez.
Enes amca sen Bittin oğlum.
Olamaz. Kaybettim arkadaşlar. Arabayı bebek Sonic aldı.
Artık araba benim.
Bize galiba bu arabadan yok. Bebek Sonic, bizim arabalar gelmedi.
Canım benim, sana zahmet benden uzak duruyorsun.
Ya sen ne kadar kötü bir insansın. Şeytan ya resmen. Gelin çocuklar, biz tekrardan diğer arabalara binelim. Bu arabalar da güzeldi.
Aynen Enes amca, bu arabalar da güzeldi. Bebek Sonic yine pislikliğini yapıyor. Hep böyle yapıyor.
Biliyorum, hep böyle yapıyor.
Biz onu zaten hızlı yeneriz. <laughs> Bizim arabalar daha hızlı.
Harbiden bizim arabalar daha hızlı bence Bebek Sonic'in arabasından, değil mi? Hadi bakalım Bebek Sonic, ilerle de görelim arabanın hızını.
Bana bırak. Bak şimdi bu araba nasıl geçiyor. Nasıl ama iyi mi?
İyiymiş de bizim araba daha hızlı Bebek Sonic. Şimdi bekle, seni yeneceğiz. Seni geçeceğim, merak etme Bebek Sonic. Arabam kaydı. Aa, bas gaza, geliyorum Bebek Sonic, seni gebertmeye geliyorum. Kaçamazsın benden. İşte bu. Yakalarım seni böyle. Ha!
Aa!
Haha, ezik Bebek Sonic, ne oldu? İşte böyle geçerim seni, ne oldu? Hu hu.
Kaybettim. Bu nasıl olabilir ya? Bendeki araba sizden daha profesyonel, daha zengin arabası değil mi?
Evet de bu arabalar hızlı arabalar. Seninki baksana ağır bir arabaya benziyor.
Tamam neyse, sorun yok arkadaşlar. Buraya gidelim.
Burası, aa burayı, bu burada ne yapacağız acaba?
Hoş geldiniz oyuncular. Burada oynayacağınız şey birbirinize karşı çemberden dışarı atma.
Çemberden dışarı atma. Eyvah, ben bunu biliyorum.
Enes amca kardeşim, galiba burada birbirlerini dışarı atacaklar.
Evet evet, o oyun bu oyun işte. Tamam o zaman. Kimle kim yapmak ister?
Bana bırak Enes amca, Bebek Sonic'le ben yapacağım. Bırakın gelsin. Ben şimdi ona gününü göstereyim. Gel bakalım.
Bakalım arkadaşlar kim kazanacak? Yorumlarda yazın. Oo, yoksa Bebek Sonic çıktı mı az önce? Tam doğru gördüm mü görmedim mi emin değilim. Bu yüzden size bırakıyorum arkadaşlar. Şu an kıran kırana bir yarış içindeler. Gördüğünüz gibi Bebek Sonic'le örümcek be- pardon Bebek Sonic'le kedi çocuk bayağı sağlam bir şekilde vuruşuyorlar. Bebek Sonic şişko olduğu için zor sekiyor.
Seni geberteceğim oğlum. Bu sefer biteceksin. Seni bitireceğim oğlum. Beni bu göbekle yenemezsin. Öyle mi? Şimdi ben sana bir hareket edeyim, al sana. Olamaz. Hayır.
Maalesef Bebek Sonic kaybetti. Kedi çocuk, tebrik ederim.
Yaşasın.
Hadi bakalım örümcek bebekle şimdi biz yapalım. Başlayalım. Örümcek bebek küçük ama gel buraya. Seni küçük velet. Al bakalım sana.
Hadi Enes amca yaparsın. Başarırsın. Hadi Enes amca. Hadi bu örümcek bebeği yen yen. Bu çok kötü, çok kötü.
Ha, <laughs> çok zor. Örümcek bebek dışarıya çıkmıyor. Hadi bakalım örümcek bebek, al sana. Olamaz arkadaşlar, ben çıkacak gibiyim. Yoksa örümcek bebek mi çıkacak bilmiyorum. Al sana örümcek bebek. Çıkartmaya çalışıyorum fakat hiç olmuyor. Gerçekten zor bir oyunmuş. İstediğim gibi olmuyor. Ha, al sana. Örümcek bebek, arkanda baksana ne var?
Ha, ne diyorsun Enes amca? Arkamda hiçbir şey yok.
Hayır hayır, yanlış baktın. Arkanda bir tane kız var. Örümcek kız. Aa, ne kadar güzel.
Hayır öyle bir şey yok Enes amca. Beni Öldüremezsin.
Hayır. Ah be, çıkartıyordum. Oh, kazandım. Nasıl oldu? Onu dövdüm mü yoksa?
Enes amca ne yaptın ya? Onu yumruğunla öldürdün. Bana ne? Ben saymıyorum.
Ölünce zaten bitmiş oluyor. Maalesef kedi çocukla biz kaldık. Peki kedi çocuk savaşalım mı yoksa aracımı alalım?
Enes amca bence aracı alalım ve ödülü alalım.
Aracı ve ödülü. Bebek Sonic sana ne oluyor? Sen almıyorsun, sen almıyorsun. İşte bu! Hazineye bak! Hadi kedi çocuk alalım. Yarısını sen al, yarısını ben ve bombamız var. Bombayla birlikte galiba aracı çıkartacağız. Hemen aracı çıkartalım. Hazırsanız patlatıyorum ve bu güzel fiyakalı aracı buradan çıkartalım. İki araba aldık arkadaşlar. Bir beyaz, bir de böyle siyan renginde bir araba ve arabalar acayip hızlı. Oo! Araba uçuyor resmen. Yavaş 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 yavaş. Huhu! Acayip hızlı bir araba. Bu arabalar ne böyle ya? Uçuyor resmen. Uçuyor. Oo! Ho! Hey! Bu da ne?
Eyvah! Enes amca bu ne?
Ne oluyor burada? Frontman! Ne işin var senin burada? Biz burada yolu tamamlamaya çalışıyoruz.
Hoş geldiniz. Size tabii ki de bu yolu tamamlatmayacağım. Kaçışınız yok buradan. Hepiniz gebereceksiniz burada. Ha ha ha.
Enes amca ha bakalım şuna bir savaş açalım ne dersin? Hazır mısınız?
Hazır değilim. Bende iki tane silah var. Bunları nasıl öldüreceğiz iki tane silahla? Silah atın birbirinize. Hadi herkes silahlarını topladı mı?
Hazırız Enes amca kardeşim.
Hazırsanız üç, iki, bir saldırın arkadaşlar. Şunları gebertelim. Bakalım kim daha büyükmüş. Size şimdi kimin daha büyük olduğunu göstereceğiz. Gebertin şunları, alın size. Ah, geberin.
Enes amca dikkat et ölme.
Ölmem ölmem. Şunları gebertin ama.
Gelsenize buraya oğlum. Hayırdır lan siz? Sizi gebertiyiz böyle.
Frontman, Frontman'i de öldürün. Sen, sen var ya, seni bitireceğim şimdi Frontman. Of, olamaz. Frontman çok fazla vuruyor, yakıyor. Yardım edin.
Sen kimsin bizim Enes amcamıza karışıyorsun lan? Aşağına aşağına.
İşte bu. Geberttik onu.
İşte bu kadar. Böyle gebertiyiz oğlum.
Tebrik ederim arkadaşlar sizi. Çakın çakın çakın. Helal olsun.
Yaşasın. Enes amca kazandık değil mi?
Kazandık. Hazineyi de aldık. Şöyle mükemmel iki tane de fişek gibi araba aldık. Hadi binin binin gidelim. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi burada manyak iki tane aracımız oldu. Bu arabalarla birlikte buradan kaçıyoruz. Hadi bakalım basalım. Huhu. Siz de yandaki videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.